Şimdi hocam gerek hac ibadeti olsun, gerekse umre için o kutsal beldelere gidildiğinde insanlar bazen hem kendi adlarına umre yapıyorlar hem de bazen akrabalarına, sevdiklerinin adına umre yapıp işte onun sevabını ona bağışlıyorlar. Böyle bir şey mümkün mü hocam umre ibadeti için?
Teşekkür ediyorum Mustafa Hocam. Ee, aslında ibadetlerin e, asıl olanı herkesin kendisinin yapmasıdır.
Evet.
Bir insan bir ibadeti yapmaya e, imkan bulamaz, fırsat bulamazsa o ibadeti bir başkası ne olabilir? Vekaleten yapar.
Aynen.
Şimdi e, mali ibadet, tabii bu her ibadetler için geçerli değil. Yani mali olan, mali anlamda farz olan ibadetler için geçerli. Şimdi e, baştan beri hep ümreyi konuşuyoruz. Efendim ümre, e, haçla beraber olan ümre tabii ki zorunlu bir şey. O başka şey. Yani bir insan e, hacca kendisi gidemediği zaman gidememe çok yönlü olabilir. Yani gerçekten hac farz olduğu halde e, gidemeden vefat etmiştir.
Değil mi?
O da vasiyet etmiştir veya bir hazırlık yapmıştır da nasip olmamıştır. Peki onun yerine ne yapacaktır? Yakınları veya kendileri olabilir bir başkasını bedel olarak yani vekaleten gönderebilirler. Bu hacda mümkün.
Evet.
Çünkü zorunlu bir ibadet, farz bir ibadet. Peki bu yaptıkları hac efendim temettü haccıysa, kıran haccıysa biliyorsunuz onunla birlikte ne olan? Zorunlu olan bir de ümre var.
Umre var.
Onu da ne yapacaktır? Haliyle o vekil olan kişi ya bedel olarak giden kişi onun adına yapacaktır.
Ona.
Bu meşrudur.
Evet.
Fakat e, biz herhalde sizin sorduğunuz kısım burası değil.
Aynen.
E, bunlar yapılmış.
Hı hı.
Bunlar zorunlu olarak yerine getirilmiş ki bunu yapabilir. E, nafile olarak iki e, yani Hanefi mezhebinde değil mi müftabih olan görüşte sünnet-i müekket olan bu e, sünnet olan bu e, ümreyi kişi bir başkası adına yapabilir mi meselesi tabii ki nedir? E, bu biraz e, olmayacağını, çünkü bu nafile ibadetleri kişi kendisi adına yapar.
Hı.
Çünkü zorunda değil zaten.
Yapacak, evet. Evet.
E, zorunlu olmadığı için bir başkasına nasıl yapab- ne yapabilirsiniz? Kendi adınıza yaparsınız, kendi adınıza niyet edersiniz. Peki elde ettiğiniz sevabı, mükafatı, ecri başkalarına, kime istiyorsanız, abay ecdadınıza, tanıdıklarınıza, sevdiklerinize bunu bağışlarsınız.
Bağışlayabilirsin.
Hatta bağışladığınız takdirde de sizin yaptığınız, elde ettiğiniz yani o ibadetten kazandığınız sevaptan da bir şey eksilmez. Bu aslında aynı şekilde belki ümre için diyebileceğimiz gibi bunu şey için de diyebiliriz.
Eksilmeci ümre.
Tavaf için de diyebiliriz. Şimdi insanlar diyor ki efendim e, birden fazla ümre yapmak.
Aynen. Hı.
Yani bu da tartışmalı. Yahya Hocam aslında güzel bir şekilde cevapladı. Hatta ne derler? Bir anda ümreye gittiniz. Gittiğiniz o ümrede daha fazla mı ümre yapalım yoksa onun yerine tavaf mı? Tavaf yapalım.
Evet.
E şimdi e, bazıları diyor ki işte babam için yaptım, anam için yaptım, eşim için yaptım, çocuklarım için yaptım. Bir sürü ümreden bahsediyor. Bunları yapmak yerine kendi adına yapmalı kişi.
Kendi, kendisi niyet edip kendi adına yapmalı. Elde ettiği sevabı bunlara da ne yapabilir? Bağışlayabilir.
Aynen.
Hatta bir defa gittiği yerde birden fazla ümre yapma işi sanıyorum herhalde Malikilerde olsa gerek e, Yahya Hocam ne diyor? Onu mekruh görüyorlar.
Hmm.
Bir de işin bu tarafı var.
Evet.
Yani Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o topraklara gittiğinde efendim e, o hille çıkıp tekrar ümre mi yaptı yoksa bir defa mı ümre etti? Bu gerçekten bunun üzerine özellikle durmamız gerekiyor.
Aynen. Aynen.